Ceviz adam şip şap şop. Burnu uzun lü lü lü. Saçları rüzgar vu vu vu. Hıh. Hayır, saçları rüzgar vu vu vu. Kaşları keman gıy gıy gıy. Karnı davul güm güm güm. Bize güler ha ha ha. Ceviz adam gitti. Ceviz adam gitti. Ceviz adam gitti. Aram zam zam, aram zam zam, guli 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 ram zam zam, baş, omuz diz ayak, diz ayak, gözler, burun, ağız ve kulak. <laughs> Zeynoşcuğum gelsene, ellerini versene, ellerimizle şap şap şap, ayaklarımızla rap rap rap, bir şöyle bir böyle. Başka ne vardı? Anne balık düttürüttü, baba balık düttürüttürü, emmi balık düttürü. Başka ne vardı?
Mama ki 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 mama.
Ceviz adam söyle, ceviz adam söyle. Ceviz adam.
Sa la do.
Mwah yap.
Baba baba.
Mwah. Ne olmuş yüzüne? Ne olmuş? Bunlar ne?
Anne.